Yaşamın bir yere gitmediğini anlamak değerli arkadaşlar. İnsan zihninin seslerinden bu kuş seslerini kaçırınca pek de bir şey kalmıyor geriye. Böyle çok yüzeyde yaşamamak lazım. Bir şeyin görsel güzelliği, görsel güzelliğine bakarken onun derinliğini kaçırmamak lazım. Şu an burada yaşanan her şeyin, gördüğünüz tüm manifestoların, şimdi, şu anda gördüğünüz tüm manifest, tüm manifestoların yaratılmış olduğunu ve bizim şu anda buna tanıklık ettiğimizi kaçırmamak lazım. Elde var şimdi. O zaman bu şimdiyle ne yapacağımıza karar verebileceğimizi, seçebileceğimizi kaçırmamak lazım. Şimdi de, şimdiyle. Başka bir zamanda değil.